Selamünaleyküm arkadaşlar.
Bunu da ben bari.
Yeni bir videomuza hoş geldiniz.
Tavuk sote.
Bugün Elmas ablam bana sulu yumurta yaptı.
Merhaba arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. <laughs>
Vallahi arkadaşlar Hümeyra kaç gündür belliyordu. Bir haftadan belli belli Elmas ablam sulu yumurta istiyorum diye.
Havalar soğudu, bizim mutfağımızda soğuk üşüyor.
He. Çok soğuk bu arada.
<laughs> He.
O da bugüne denk geldi.
Aynen.
Hem Elmas ablamla Ramazan şeysi oldu.
Aynen, bugün iftar açıyor gibi oldu aynı.
Buluşması.
Şeyle patladı demircimizin bombası.
Evet. Ee, adamlar deneme bile yaptılar.
Deneme yaptılar.
Adamlar <laughs> bomba.
<laughs> Bomba mı diyor?
<laughs> Bomba ne ya?
Top top. Bayram topu. Ramazan oruç topu. <laughs> Onlar bizim konuşmamızı öğrendi ya gayrı.
<laughs>
Ama nasıl hoşuma gitti.
<laughs>
Daha böyle sana yorum yaptım. Bak.
Ha, vallahi ben, senin yorumun gelmiyor ama bana.
Şimdi Allah Allah. Niye? <laughs> Şey demiş arkadaşlar ya güneş uçmuş galiba. Yazda gele gelmedi diye dedim. Bir türlü diyor kış da gelmedi diye. Ama bir gözüm Elmas abla. Orada farkında mısın? Videoda öyle demişsin.
Bilmem. Bilmem ki ne dediğimden hiç haberim yok, öyle atıyorum.
Bir türlü diyor yaz gelecek gelmedi diyeceğim. Bir türlü diyor kış gelmedi arkadaşlar diye. Elmas ablam dedim o dedim sen yaz diyeceydin galiba dedim. Kış dedin diyor. Niye gelmiyor ki? Bakınca ona da alırım bir sefer de.
Bir de turşu koyup yiyelim. Turşu da yiyelim.
Öyle işte arkadaşlar bugün Elmas ablamda misafirik.
Evet.
Allah nasip ederse ben de evi silin süpürün mutfağında Elmas ablama bir yemek yapın.
Bana pilav pişirecek arkadaşlar yengem.
<laughs> Şehriyeli pilav herhalde da damağında kaldı. İyi Elmas abla.
Daha öten yine pişirdim. Yengeminkinden pişirdim. Serkan bana diyor ki sen diyor pilavın yengeminkine uymaz. Yengeminki iyi tatlı olmuşmuş diyor.
He.
Sen de diyor ya pilavı kon diyor. Başka bir işe gidelim diyor ya yakan diyor. Ben al bari sana pilav dedim. O da bir tatlı olmuşmuş.
He öyle olur ya valla. Pilav da yaparım, her şeyi yaparım. Ondan sonra da bir iftar açarız sizinle. O bak.
Hani diyor aç değildin ya diyor. O gün diyor pilav hep sen yedin biz.
Aha turşu, biber turşusu.
Hümeyra'nın sevdiği turşu da. Zaten bir de aşı oldu mu öyle olur.
Vallahi ben aç değildim dedim. Ama nasıl tatlı gidiyordu.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Bir de tatlı gitti ama. Bir da şeyi de bıraktılar.
Aynen.
Döneri yemeği de bıraktılar. Pilav yediler mi?
Ben hiç döner almadım ki.
He.
Tek bir de almadım ağzıma.
Ben de almadım. Ben de pilav.
Vallahi.
Anla, iyi misin?
Pla pla.
Vallahi hep pilav yedim ben.
Şunların boyağı kaldı ne mi masatla? Ben de pek seviyordum bunları.
Şuna kalkmıyor da şunlar kalkıyor ki.
Ha.
Anne niye sen beyaz almadın taşını?
Neyi? He niye ben bundan almamışsın Elmas abla?
Şimdi sen de.
Ama yoğurdu ki bizim şeyde
Neyi?
Şu kenarları da taş
göster.
Neyi?
bak mesela bunu.
Şunu, şunu.
He seninki ne?
Bizimki alem.
Plastik anneminki alüminyum kenar.
Alüminyum değil seninki.
Şu, şunda.
Hakiki granit seninki.
Ne mi?
Tabii canım.
<laughs> Yok bak ben anlamam.
O değil, ben kenarını diyorum.
Şunu, şunu gelmeye şunu diyor.
He anladım işte granite yapıyorlar onu.
Ne mi?
Sizinki granit olduğu için Ondan yapıyorlar, buna yapılmıyor. Ben de istedim de o dedi granit taşlara yapılır abla dedi.
Ha.
Suyu bayağı kıt olmuş.
Ben de vallahi tavuğun döşeti sandım biliyor musun?
Sulu, sulu yumurta ya bu adı üstünde.
Gel göster Hümeyra. Hümeyra'nın yemeği.
Gümüş, gümüş hiç tadına bakmamış arkadaşlar.
Hani et gibi duruyor ha.
Ee, et mi?
İçinde zaten et. Tavuk göğsü hep.
Yalan.
Vallahi
Ay.
Ama ha.
yumurtayla.
Hı. İyi o zaman hani öğren bu yemeği sen.
He, inşallah annem ısınsın.
Tamam mı canım?
Şöyle ısınsın, koyalım. Bunlar da yemeklerimizde şey edelim.
Ellerine sağlık. Allah'ım hani bugün Ramazan Ramazan'a ilk giriş ya, bereketli olsun diye bak bereketiyle gelin.
Bereketli olsun he. Aynen.
Anne,
Ocağı dolu vallahi, Allah daha bereketlendirsin ne oldu?
anne çarşamba günü bir şey alsan.
Amin. Ne aşkım?
Mantar alsan da hani benim yaptığım yemek var ya ondan yapsak.
Ee, alalım. Alalım anne.
Sümüşün o daha oruç gelmeden can istiyor bütün şeyler istiyor arkadaşlar.
<laughs>
<laughs>
Hümeyra şey mantarla tavuğun döşetiyle yapıyor ya.
He sote.
O hoşuna gidiyor he.
Mantar sote. Ben de severim onu. İki güne ben de yaparım. Perşembe pazarına gitsem orada mantar satılıyor ya.
He. Öyle işte vallahi. Bugün de öyle geçti.
Pilavımız da demlendi valla.
Yarın da Allah nasip ederse temizliğimize başlar. Hümeyra'nın halısına iki üç gün izin varmış.
Yeni yeni mutfağınızda oruç arayın yemeklerinizi yaparsınız tertemiz.
He. Eyvallah.
Vallahi çok sevindim.
Allah'ım diyorum, arkadaşlarım diyor ya artık Sevda ya da Sevda'nın çok yemek yapıyor. Allah'ım ne yapacağım ki diyor mutfağımda da diyor. <laughs> Her zamanki aynı yemeklerimi yapacağım diyorum. Sevgimi katın bari diyorum, biliyor musun?
Tamam işte ya yemeklerini yap diyorlar işte anne.
He canım. He he onlar.
Yemek, gayrı, börek, çörek ne mi?
He.
Allah bereketini veriyor kız.
İnşallah. He he hele şeyde Ramazan orucu şeysinde Allah'ım
He.
Tatlı yap anne sen tatlı.
ne tatlısı anne.
Vallahi ne yaparsan <laughs> yap tatlı yap da <laughs> yemeklerin canım.
Oruçta ya bir şey de şey, oruç tutunca zayıflar ya da pişmanlar niye yaptım ya.
Yok kız ben kilo alırım aksi. Yemesem de oruçta kilo alırım.
Ben oruçta e, diyete gireceğim.
Değil mi?
<laughs>
Oruçta diyet zor yapma.
Anne yemeyecek zaten.
Oruçta zaten diyet gibi bir şey fıstığı.
He diyet ama akşam
He.
Çörek koyalım.
yemeyeceksin. Mesela Hümeyra akşam yemeğini yemeyeceksin.
He arkadaşlar yemeyeceğim akşam yemeğini.
Ha yemeği yiyeceksin de pardon ekmek yemeyeceksin.
Aynen. Ekmek yemeyeceğim.
He. Şey diyorlar, soruyorlar da şura çok kısa kalmış diye. Arkadaşlar bizim kemer olduğu için o yüzden yerde oluyor.
He he. Aa bak buna nasıl düşüyor.
E ama adamın evi düz kızı, düz, o,
Ne Hümüş?
<laughs>
düz olduğunda.
Ne?
Şunu kız bizim şu şöyle şurada elmas abla.
Kemer olduğu için.
İyi işte boyun yeter. Benim iyi boyum gitmiyor.
Niye diye olabilir bir de kemer ya.
Benim boyum gitmiyor.
Olduğunu.
Şuradan kaplarımı koyuyorum. Serkan'ı çağırıyorum.
Esas da bari bir elmas ablam benden mesela daha boylu gitmiyor.
Yiyeceğim.
Serkan'ı çağırıyorum. Ötüyorum bir iyi ayaklı gelmişim şöyle. Üç, yüz liraydı da kıyamadım almaya.
He bana da demişler biliyor musun Elmas abla? Niye? Aa, her şeye kıyıyorsun, asıl kendi şey olana kıyamadın Allah'ım.
<laughs> Üç tane öyle ayak şeysi vardı. İki açmalıydı.
Bana da demiş bir tane seyircimiz öyle demiş. Sevil Hanım demiş ben aldım demiş, üçlü demiş.
He.
Pahalı değil demiş. Al kullan demiş. Kimseyi çağırmana gerek yok mesela çıkıvırır.
He. Aslında öyle bir yere koyacağım.
Şöyle bir kenara koyan mesela bir sürü müsait yerin var koy.
Aynen. He. Zaten yazın inşallah kilerimi yaptırırsam bunları aşağı indireceğim. Bunu, Şu erzak dolabımı.
Ama kullanma
Bunu oturuyor musunuz abla?
Onu kullanıyorum da o şey mi, kar, şey mi indireceğim ekmek kayımımı.
He.
He.
O olur işte.
Bunu oturuyor musunuz?
Aynen.
Yazın oturacaklar kızım, yemek yiyecek kahvaltı. İnce soğukta ne ötürür?
Mutfakta yemek yapar hana donuyor.
He.
Otursak yetişir. Bunları silmeyin.
<laughs>
<laughs>
Yolda. Burada diyor oturuyor musun?
<laughs>
Adam donuyor bak hele şey değil.
Git kız abla.
Süs için mi aldınız yazmışlar da süs için alınır mı?
Ee,
Biz onu kullanalım diye aldık da evlerimize imkan vermiyor evlerimiz.
esas da le.
He. Bunlara mı koysak ki yoğurt çorbalarını?
Merhaba ablan şeysinin dolabı nasıl düzenli. Çek de görsünler.
Ben şişmem ki sevmem karışık olunca. <laughs>
Öyle olur ya. Hiç, gerçi dolap olan hep aynıdır ki karışık olan var mı da
Ay.
He.
kasesi birdi, tabağı birdi olur.
Ay dondum.
Daha sıcak yemeği pek sevmez Elmas abla.
Ne mi?
He, kaynıyor ya.
Şunu kapatıp mı?
Pek süper kahar sofrada.
Sıcacık çay sever de.
Tamam, soframızı serelim bir tarafta.
He. He, ben götürürüm mü sofrayı?
Daha orada soframızı ekmek pakımızı da götürün gel sana zahmet.
Tamam.
Ben de yemeklerimi hazırlayayım.
Yok canım.
Sıcak, sıcak çay içebiliyor. Yemeğe geldim yiyemiyor.
Hümeyra sevecek mi ki bu yemeği? Ben çok seviyorum. Ben on üç sene hiç yemedim Hümeyra bunu.
Onun üstüne niye?
İşte Hümeyra gibi bilmiyordum tadının bu kadar güzel olduğunu. Sulu yumurtayı içine suyun içine kırıyorlar sanıyordum. Sonra kendim pişirdik şarkılarıma.
Ben de öyle, ben de öyle biliyordum.
Kendim pişirdikten sonra nasıl pişirildiğini öğrendim. Şimdi Ayhan'a diyorum ki iki güne bir Ayhan sulu yumurta pişirir mi diyor. <laughs>
<laughs>
Bunun biraz suyu kıt olmuş ama.
Daha da güzel olursa. Tabağın biri benim ona göre.
He. Pilavımızı da bölelim.
Bugün halıyı götürdüler. Murat, Murat Hoca geldi götürdü.
Ümüş, şey, Şerife teyze yazmışım. Hümeyra halıyı satıyor mu? Onu bir şey açıkla da dinlesin. Halı kime ait?
Ee, Şerif ablacığım ben e, halıyı Murat Hoca bir firma olduğu için e, yurt dışına götürüyor. Orada satıyor ya.
Elmas abla tahta şey götüreceğim mi seni?
He, ayaklı sinimizi götüreceğim. Ümüş yani siz kendinize örmü örmüyorsunuz.
Yani biz sadece biz kendimize yapmıyor yani. Murat Hoca e, modellerini veriyor. Çizimini veriyor.
He.
Sonra biz dokuyor. Bittikten sonra kesip Murat Hoca alıp götürüyor.
Sadece siz el emeğinizi alıyorsunuz.
Sadece el emeğimizi alıyor.
Ha.
Aynen.
O da zannediyor ki siz satıyorsunuz sanıyordu herhalde.
Günlü yok biz satmıyor. Günlüğümüz on liraya bile gelmiyor yani. Öyle söyleyeyim.
Gözünü diktiğine değmez.
He aynen.
Ama bir yönden de iyi Hümeyra. Çünkü niye dersen meslek öğreniyor.
He abla meslek için ben de e, mesela e, Gülağaç'a gittik biz. Orada da Fadime Hoca varmış. Orada da var ya halı şişi.
He.
Ben dedim, hani ben de dedim hoca olmak istiyorum dedim.
He.
O da dedi vallahi o kızım dedi. Yani çok isterim dedi olmanı dedi.
Aynen.
Bilmiyorum inşallah ya.
Ya bir şey.
Bir de şey demişler, haç var üstünde demişler abla, haç işareti.
He.
O da yani o da yurt dışında olduğu için yurt dışına satıyorlar yani.
Hmm.
Bizimle alakası yok hacın şeysi.
Canım o mesela
Bize nasıl model verirse Murat Hoca öyle yapıyor biz.
ha, he buzdolabımızın böğründe yenge.
Siniye mi koyup götürecek Elmas abla?
Hümeyra mesela tamam biz hacı işareti bize değişik de o şey halıyı alanlar belki de o İslamiyetli şeysi.
Adam kendi istiyor e, abla. Böyle böyle model olsun diyerek orada gösteriyorlar. O kendi istiyor.
He. Mesela hep
Mesela renklerini bile kendi seçiyor adam.
herkesin şeysi farklı değil mi?
Hinci Fadime abla gel halı dokuyor. Renk, e, zeminde siyah. Siyahın içine de kahverengi istemiş. Kahverengi renkte hiç görükmüyor.
Hı.
Ama o adam olacak diyor. Öyle olsun diyor. O da dört metre dört metre kırk santim abla halı.
Doğru. İşte diyorum ya renkler renkler tartışılmıyor. He.
O da ofislere seriliyormuş zaten.
Ha, buzdolabı değil.
Hı.
Öyle yani.
Doğrudur.
Mesela ne zamandı ya? Cuma günüydü herhalde. Cuma mıydı? Cumartesi miydi? Murat Hoca geldi. Ee, biz de sorduk biliyor musun? Yıkandıktan sonra nasıl oluyor diye. Bize yıkanmış halini gösterdi. Kesilmiş halini gösterdi. Acayip güzel.
Ha.
Vallahi.
Şey mesela bayağı bir değişiyor mu sizinkinden?
Bayağı değişiyor.
Ha. Modernleşiyor değil mi?
Bembeyaz oluyor. Ondan sonra modelleri iyice ortaya çıkıyor.
Ha.
Çok güzel olmuşmuş. İnşallah bu modelim nasıl olacak bakalım. Merak et, merak içinde bekliyorum.
Yengeme de bu ara servisi yaptırıyor arkadaşlar.
He.
<laughs>
Olsun.
Bu da tavuk sotemiz. Bu da dünkü yemeğimiz idi.
Oo.
Şey öyle diyor Ayhan, anneme söyle de diyor tavuk sote getirsin bana. Ben de dayına kızdı da ikiniz yiyin diyor.
He.
Dur bakalım Elmas abla, başka yok mu?
Ne?
Şunları alın.
Çorbaları al sen anne.
Dur şunları götürün büyükler de. Nasıl küçük sini almışsın ya acaba daha gözüm sağda solda biliyor musun? Büyük sinisi var mıydı ki diye.
Hangisini oturuyorsun yenge? Ben sana hiç bakmıyorum.
Ne bileyim küçük bir sini işte.
Bak. Sinirlerim hep orada zaten.
Küçük bir seni diyor. <laughs>
Soframızı da kurduk arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu e, iftar şeysi arkadaşlar.
Yengemle Elmas'ın, Hümeyra'nın eline sağlık.
Orucu, orucu,
Esnaf onca iftarını açıyor.
Hümeyra'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz.
İnge soğanlardan da korkma.
Hadi gel.
orucun ilk şeysi arkadaşlar bu. Oruca açılış.
Hadi çocuklar ellerinizi yıkayın gelin hadi.
Bilmem babam.
Niye yemiyorsun aşkım?
Hadi gel gam Enes bırak. Bırak hemen gel yemeğin başına anneciğim.
Pirinç pilavı var, tavuk sote var.
Ne ararsanız var arkadaşlar. Şimdi ne yesem ki acaba diye düşünüyorum. Bu ne kız? Su, sulu yumurta mı
Sen yufka mı yiyeceksin, çörek mi
O
yoksa?
yiyeceksin?
Oo.
sulu yumurta babacığım, ellemeyin, o benim.
Hani sulu yumurta?
İyi.
Hangisi?
O sote şu sulu yumurta.
Şu şu. Hayır, o da sulu yumurta.
Esas mı?
Sote.
Amanı ben yemem o zaman.
Allah'ın bereketini veriyor evimizde.
<laughs>
Niye yemiyorsun lan?
He.
Şaka yapıyordu.
Bir yıka tadına bak, ondan sonra yiyorsun yiyorsun.
İşte arkadaşlar bundan yiyorum ben acıkım da.
Ondan sonra bir seversen de sulu yumurta pişirdim
Nereye giriyorsun? Oraya gel, oraya, oraya
Bura, buraya gel.
Başla.
Tarafa gidiyorum.
Gel.
Yingemedin valla.
Anne.
Sen de sulu yumurta pişirsen diye.
Hümeyra diyor zaten.
Oradan bir kaşık verirsin bana.
Hadi lan çocuklar.
Ben
Ayağa kalk. Ellerinizi yıkayın gelin.
Hadi gel oğlum.
Ha.
Lan
<laughs>
Kaybı Hümeyra.
Nasıl gidiyordum ya.
Hadi gelin oturun gelin.
Ben geliyorum işte.
Ahmet oradan çörek kır oğlum.
Ahmet Enes.
Nasıl da iyi pamuk gibi olmuş o.
Hep, hepimiz aynı.
Bismillah. Ben de sabah gideyim duruyorum.
Hep, benimki de Enes, seninki de Enes.
Aksaray'da bir şeyim benim.
Hepimiz Enes oğlum.
Gelin çocuklar Ayhan.
Gözün önüne bak Enes. Korken anne.
Gelin oğlum.
Acı anne ya.
Yengeye bıçak
Acı mı?
Hadi.
getireceğim benimle.
Acı mı?
Bizim biber acı dayı biber.
Duman.
Allah.
Şuna yedir ya.
Allah'ın sözü Sevil anne bir tane.
Çorbacı mı annem sen?
Böyle benim yıkanayım.
Sevil anne.
Şuna anne. Tamam Enes.
Hmm.
Duman duman vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim.
Yeşil biberimiz acı.
Şuna anne, şuna.
Ömer piş planı değil mi?
Şu sülahi bir doldurun gelin ben.
Kaşık illa.
Al bakayım.
Usta bir öğrenir. Bundan da diyor elimle alacağım.
Piş planı değil mi?
Ah.
Hadi annem. Al annem.
Evet arkadaşlar, hepinize afiyet olsun. Kapatıyorum, ben çok acıktım.
Tamam gel.
Hadi gel.
Ne yaptın Elmas ablam?
Vallahi ne yaptım ciğerim?
Vallahi kusura bakma, üşüdüm, çıkamadım yanına.
Bulaşığı makineye koydum. Yo yo olsun. Zaten ne var da bulaşığımızda? Bir şey yok.
<laughs>
Şunları ben şey ettiydim zaten.
İyi.
Yine aldım ya.
He. Ha onlar yeni mi aldın o şey değerleri?
Yıkamadan kullanmıyorum. He.
Ne onlar, baharatlık mı?
Yo yo onlara ben yengeye çerez alıyorum ya misafirlerim geldiğinde.
He.
Onlar da bizim mutfak soğuk olduğundan hamur gibi oluyor.
Hmm, çileğiyordu.
İzleyicilerimiz yazmış he cam kavanoza koy bir şey olmaz diye. Ben şaşırdım da bunları aldım.
Hmm.
İnşallah faydası olur.
Ben de acaba baharatlık mı diye soracaktım da unuttum.
Gümüş çeksin ikimizi, ikimiz sohbet edelim.
Almış.
Verin kız verin. Bir de ben siz yapamıyorsunuz ya.
Hayır, ben de çay demlemeye çay kaynıyorsa Meyra.
He, yengem de çayımızı demlesin arkadaşlar.
Evet.
Karnımızı doyurduk. Allah ne verdiyse kolyemizi kolledik.
Evet. Vallahi. Çok da güzel olmuş. Her şey için ellerine sağlık. Çok çok teşekkür ederim canım.
Afiyet olsun.
Bu da çalkalanacak biliyor musun Elmas abla?
O da he ta sabahki bunu şeyi tüpümüzün yanına koyuverin gel. O sabahki kahvaltımız.
Evet.
Sabahleyin bugün Aksaray'daydık diyorum ya hiç gitmedim bakmadım.
Evet. Maşallah Aksaray'a gittin geldin yemeği de yaptın.
Serkan diyor ki hadi diyor Hümeyra'ya sulu yumurta piş. Serkan'ım sulu yumurta çabuk pişer dedim.
<laughs> Evet.
<laughs> Çağır gidelim diyor. İşte diyor yumurta piş yemek yapacaksın ya diyor.
<laughs> Vay eniştem vay.
He vallahi öyle diyor.
Evet.
Sulu yumurta canı pişer dedim. Zaten aradım dayımı çiğittim. Pişirdim dayı hadi gel. Yemek pişti dedim o da bizimkiler gelirse gelir yiyelim dedi. Çıkarsa evden dedi.
Çöreğin kalın bari burada. Şöyle ekmek var mı kafana koyma.
Ekmek var içine koyuyor he.
Ben de bir işe yarayayım bari.
Tabaklar makineye koydum. Bunlar da he yıkatmadım Hümeyra dedi de.
Ben durulayım dedim de ablama yok dedim.
Şunlar ne Elmas abla iyileştirecek mi bunları?
Ne? He onlar da iyileştirilecek.
Nasıl iyi koymuş ya oraya.
Kurulayacağım.
<laughs> Gümüşe indirttirdim, elim pasardı ya.
Şu çöpünü dökün mü çayın şişesine ona?
Dök, fark etmez he.
Hangisine dökün?
Şu büyüğümüze dök.
He böyle dökün.
Anne.
İşte büyük senin buradaydı yenge, bulamadığın kadar varmış.
Hani yenge? Hani neredeymiş?
Bulaşık vardı üstünde.
Üstüne şey koymuşsun.
Hele canım Allah Allah diyorum şöyle bakıyorum daha bir de buralar bırakayım acaba ne?
Daha bir de diyorum, kadına diyorum orada bir daha vardı diyorum.
Sen göremedin diyorlar daha.
He sen görememişsin diyor.
Anne.
Annem.
Şundan al sen, bizim o hani adamlar yapmış oraya.
Ne selam diyeyim.
Ha bu çaydanlığı zobanın üstüne mi getirmişler?
He.
He ben getirdiydim ona demlerik diye.
He sabah kişiyimiz bu.
Gülnaz ablam, bak Elmas ablamın selamı var sana buradan söyleyeyim videonun içinde.
Görüntülü mü konuşuyor?
<laughs>
Allah'ım bunlar bir film gibi arkadaşlar. Vallahi zaten şey diyor ya, kuş kadar beynim vardı olan da yitirdim ben bunlar sayesinde.
Nasıl? Ama nasıl iyi diyor şöyle bakıyor ya.
Ben de Gülnaz abla arıyor dedin ya, onu açtı sanıyorum.
Yok Gülnaz ablam arıyor ya video çektiğimiz için Elmas ablam da canlı konuşuyor sanmış. <laughs> Selam mı?
Şey, Serkan diyor ya, anne diyor izleyiciler selamlar. O da diyor ki canlı mı diyor. Aynı o hesaba döndü. <laughs>
Selamı söyle işte bak Gülnaz ablama.
Buradan da Gülnaz Çiftçi ablama selam olsun. Sevgiler selamlar olsun hepsine. Bizi izleyen bütün takipçilerimize. O zaman da bize küsüyorlar, bize niye salmıyor selam diye.
Niye sen terliğini giymedin ya yani?
Ben her zaman giyerdim de hiç giymedim değil mi?
Anla. Sen de vallahi de, adam değişiyor ne vardım bir alem oluyor.
Ee, unutuyor unutuyor.
Çağımız kanmıyor anneciğim.
Yediklerimizden içtiklerimizden mi?
Kaynasın iyi kaynasın annem öyle.
Bunlar da turşu şeylerim. Koyayım da yine seneye kurarım.
He, güzel olmuş ama turşu.
Azar azar kuruyor, iyi oluyor. Bozulmadan bitiriyor.
Taze. E, gayrı biz de öyle yaparız.
He.
Şeye kurmayalım esas Meyra. Kavanozlara koyalım.
Konservelerime de şey var ya kilerim oraya da diz kız güzeli gibi nasıl iyi olur.
He. Kız güzeli gibi arkadaşlar koyuyor Elmas ablam.
Bunlar ben böyle
Babanın altını iyi koymamışsınız. Nasıl tuttu? Serkan yerine getirdi.
Ayhan koyduydu anca o kadar koydu yani yazık.
Hele o tutardı, yanardı.
Zoban pek deli yanar.
Çayın hangisi yapla? Veya çayın.
Şu yukarıda hümüşüm. Ha siz öyle mi çay demliyorsunuz?
Nasıl bildin o?
Ne bileyim ben.
Ha sen kaynatıp da mı döküyorsun?
He.
Hani?
Şu ikinci anne ikinci.
Vallahi izleyicilerimiz bana da yazmış yenge öyle yap diye.
Yukarıdaymış. Yukarıda yukarıda.
Önce suyunu kaynat üstüne at nasıl çay çıkar diye.
He biz öyle yaparız.
Ben
Bir de ben.
Eskiden eskiden ben de öyle yapardım. Kaynatırdım çayımı. O zaman koku diyor.
Ha.
Şey diyor böyle sası sası kokuyor Elmas abla.
Doğru. Ben işte onlar da bir herkes herkesten değişik şey biliyor.
He, ben de aynı senin gibi yaparım da ince öyle yapmam. Kaç şey atıyorsun ya? Bir.
Üç, üç neyim at?
Ana çok olmaz mı üç?
Ne mi?
Abo.
İki at o zaman, iki buçuk at.
He, iki buçuk atım bari.
He, içelim kız. Bir ön içmedik çay Aksaray'da.
İç canım da yani hani demli olmaz mı diye. Kemal bir dedi, ıcık daha atsaydın avrat dedi bana, zehir gibi olmuş dedi.
Kaçak çay yok bizim çiğde. Git bizim çayda kaçak yok.
Bizimkinde de yok kurban oldum da. Şeye de bak hele elmasın, elmasım diye yazmışsın ya elmas abla, bir şekil oldum. Adını sen getir. Sana yorum yazdım ya.
He.
A- adam alışınca bir şekil oluyor.
<laughs>
Hı.
Şunu da dün akşam yaptıydım. O da kalanı.
Ne?
Çiğ bisküviden muhallebi yaptıydım.
He.
Biz de ocağı şununla şişecek beyaza.
He değiştir ya. Şunu da yemek artığımız. Onlar da yarın. Gerçi yarın yeni menüler yapacak ya.
He yarın.
Anne sen ne yapacaksın yarın?
Allah nasip ederse, vallahi bilmiyorum kızım. Hele Allah'ım yarına çıkartma nasip ederse düşünür.
Allah ne verdiyse.
He.
Dün ilk gün, ilk gün ben nasıl severim patates kızartmasıyla çorba yapmayı.
Neyse. Arka arkadaşlar yarın ben diyete gireceğim.
Esas da bir gün melemen yaparsın, bir gün patates kızartırız değil mi?
O yüzden ekmekli bir şey yapma anne.
He.
Çorbayı
Yarın ek diyete girecek ya, yarın ekmekli bir şey yapma.
Ha.
neyli?
Ekmekli. Ekmeğine yenecek.
Ekmekli, ekmeğinin. Öyle canım, yemeğin sade yemeği ne alakası var?
Koyayım da sabahına şeydim bari. Kurulayım.
Tövbe yalan arkadaşlar. Biz gittik mi vururlar onu yerine koy. İnanmayın.
Şey diyor Rahman Elmas diyor. Sen diyor herhalde beni doğurmuşsun diyor. Niye hala dedim. Ne bileyim hiçbir soluk durmuyor aynı benim gibi diyor. Ne öğrendim dedim.
Halam da öyle yağı.
Şunu da Rahman'ım getirmişmiş.
Ne?
Akşam pişirmiş, o da içine kara şey atmış.
Yalan işte. Hmm, biber mi atmış o?
Diyor yo kabartma tozu iyi pişsin diyor da böyle karartmış.
Ama
İyi mi ısıtın mı?
<laughs> Annemin o nasıl bakıştı kızım.
zaten elmas ablam diyor ya, sevdiğim böyle pek bakıyor diye. Ne diyorsun?
Yemeği yerken yengem bana bakıyor arkadaşlar melül melül.
Ama nasıl iştahlı yedin ya elmas abla?
Ben biliyorum onun niye baktığını. İki tane tabak şey yedim sulu yumurta. Daha mı yiyorsun diye bakıyor da yedim ben yine de.
Yok kız. <laughs> Allah'ım.
Ay anam ay.
Neyse Ömer'e çayda görüşürüz anneciğim.
Evet arkadaşlar.
Şarjını sokun da.
Çay getirdik.
Çay gelmişler. Hoş gelmiş o çay. Nasıl gelmiş oraya kadar o çay?
Çay gelmiş, hoş gelmişler.
Are nasıl soğuk
Kapatmadın mı kız mısın yemek yerken?
Ve, ve nereden gelmiş o çay? Niye gelmiş?
Vallahi şurada bir mutfak var, oradan geldim.
Mutfaktan gelmiş bu çay. Çayın şişesi nereden geliyor arkadaşlar?
O da iyiyim.
Tamam.
Biliyorum biliyorum.
Nereden geliyor bu çay?
Rize'den geliyor falan değil yine ya.
O daha iyiydi.
Rize'den mi geliyor?
He.
He, <laughs> ben de yani yanlışlığına aldı sandım, sandım.
Rize'den geliyorsa Rize'den geliyorsa
Vallahi laflar değiştiriyorum ben de, hayır.
Tamam babacığım yeter gayrı canım geldi.
tamam gel gayrı.
Geldi kalan.
Allah Allah.
Gel gayrı. Gel gayrı.
Rize'ye de getirdik.
Rize'den buraya gel gayrı.
Tamam geldi kalan. Bizim sobanın üstüne kondu. Rize'yi geç. Videomuzu
Biraz sonra içeceğiz arkadaşlar. Çay içeceğiz.
Çay içecek.
Yarın oruç.
Sesini kısın.
Ha dur unuttum.
Yarın oruç olduğundan dolayı yarın çay içemeyeceğim. En çok üzüldüğüm şeyler bu.
Allah arkadaşlar nasıl olacak Kemal dayınız yarın bakacağız.
Evet, en çok üzüldüğüm şey çay.
Aa,
Hani bir insan sigara iç, e, içemez de sinirlenirmiş ya baba.
Ha, yarın Sevil benden çay doldur, çay getir diyemeyecek.
Aynı babam.
En çok ben ona seviniyorum ama çay isteyemeyecek Kemal değil. Ama dövüşür mü ki acaba? Bana çatar mı ki arkadaşlar?
<laughs> Dedem baba baba dedem tuttu herkese çatıyordu ya.
Havasını oraya salarım <laughs> git bari gelmedi.
<laughs>
Öyle olurlar da. Bakalım bakalım.
<laughs>
Evet.
Yarın.
Ben babam pek sakin.
E bugün bir şey var ya.
Pek sakin değil ya.
Neyin var baba?
Gözlerim, gözlerim çekiyor.
Bugün bir değişik duruyor.
Öyle hani şey gibi bakıyor her.
Hayırdır?
Yorgundu, yoruldu ya ya.
Niye neyden yoruldun?
Garip yoruldu ya ya.
yüzde doksan beş olmuş dayı.
Ama gerçek arkadaşlar şey neydi lan? Mutfak temizliği yaptık ya.
Babamı yordun anne.
Sen de gene kızı çok kullanıyorsun yine.
Yok la. Hayat müşterek. Gelin kızından alakası yok.
Hayat müşterek.
Bana kıyamadı.
Çünkü sen niye sen orada yarın bana yemek yapılacak, çay yapılacak.
Gördün mü dayı?
He, yani bir mutfak bizim için değil.
Yani
Bunun için de.
yumurta pişir diyeceğim.
<laughs>
Yumurta ne pişiriverdim bu acık ne ettim.
Ya yarın bu arada biz babamla diyete giriyor. Babamla ikimiz giriyor.
Yani zaten oruç.
<laughs> Tamam işte girecek.
Oruç tuttum mu diyet sayılır.
Akşam
He aynen.
Dayım diyete başlarsa üç
şeysi işte. Akşam.
Akşam yiyecek ya baba niye öyle diyor?
kilo verir, on kilo alır gibi orucu açınca.
Ne diyeceğim?
üç sefer sonra vurarsınız oruçtan sonra daima.
Yok la fazla fazla işte.
Yola o zaman yer. Ondan sonra tamam çekilir. Bir daha bir de sahurda.
Fazla işte.
İki.
Sahurda ne yiyeceğiniz ya?
Bitirmeden yok bulaşık.
He?
Bitti.
Hani yemez dedi.
Geliyor o şey yapıyordu.
Niye bizi beğenemedin? <laughs> Elma sakla acar gel.
Yok yemez dedi diyorum ya.
O oraları iyileştiriyor mutlaka. Masaya koydu diye Hümeyra yarın sileceğim dediklerini büyüyünce kurulayır var bak.
Bir kişi ararım da.
Muhakkak. Bunu yapmadan gelmez.
He aynen vallahi.
Daha yerine cüzer.
Ya mutfağın olunca böyle bir sıkıntı var yani. Seninkinde ne güzeldi. Alıp koyuyordu koşuyor.
Yo ne alakası var?
<laughs>
Ora öyle miydi?
Şimdi masaları sileceğim, sandalyeleri sileceğim, kapları sileceğim.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Gel taşın üstünü sileceğim durmadan. Ne
Kendine hiç
Yo
Babam
çıkarmam.
ben küçük
güzel o kadar.
anlatıyor.
mutfağımda da öyleydi. Kusura bakma.
Tamam orası işte Küçücük küçücük öyle ittiriyordun.
Bak baba. Yine başladılar.
Kıra kapıdan atıyordun şeyin lavabonun içine suyu.
Ha küçük mutfağın küçük şeysi mi o, temizliği mi
Bize kolay oluyordu
Valla
olur diyorum.
diyor.
valla. Şimdi dolabı sileceğim. Mermerin üstünü sileceğim.
E, ama akşam sildim
Ondan
Kapları
anası zoruma
bulaşıkları
kurulayacak.
gitti ya.
çevireceğim oraya. Ondan sonra onlar kurumuş diye koyacaksın. Bir sürü iş.
Kurulayacak.
Sanki babam yapacak gibi arkadaşlar.
Daha bir de kurulanacağım.
He,
Yok
Bakın bakın.
yaşını alacak.
la kurular mı yok da?
He?
Valla. Onu
Kurulanır mı?
O zaman o şey ne olur?
ters çevireceğim. Ters çevireceğim.
Ha.
Şişer o zaman.
<laughs> Babam aylardır yıllardır aynı mutfağa varmış gibi konuşuyor ne?
E ne ya kaç aydır var mı?
Gerçi babaannemin orada yapıyor da.
Babaannem orada öyle mi yapıyor valla?
Elmasın beşlisine bakacaktım ya onu.
Ne ne lan?
Ne ona da o bulaş çevirme şeysi varmış ona bakacaktım.
Ha kalk bak bir.
Bir bak nasıl bir şeymiş lan. Anam bismillah.
Babanla gittin de bana Meyra.
Hadi Ümeyra. Elmas göstersin size.
Aha elmas da geldi. Elmas kaç.
Nereye gidiyorsun kuzum?
Sen mutfağın şeysine bakacağım. O bulaşık çevirir misin?
Şey bulaşık döndüren şey var ya ona bakacağım da hadi gidin de bakın diyorum.
Ha.
Gidelim de bakalım hadi bak.
Evet bakalım. Evet arkadaşlar. Hangisiymiş lan bulaşık çevirme döndürme şeysi?
Ne diyorsun baba sen?
Ha şu.
He.
Şundan. Ha. Şundan alacağım anama.
Anam mı dedi?
Anam dedim. Anam demirden alacağım.
Amanım.
Niye bundan vermemişler bize şundan? Şundan.
He sen niye ondan almadın? Ben de onu soracaktım sana.
Ne bileyim ben, ben bir diyeyim mi? Ben yarın var söylerim. Lavabonun içi yok dedim.
O şeyi kırığı da götür bari.
Ya o kırığı da götürüm yarın verim.
Aynen babacığım.
Bir, yarın kırığı verin diyorum.
Senin
Bardak hani kaşık var ya.
Yengeme kızıyor.
Kaşıklı kırık. Niye?
Bizim diyor mutfağımız neydi diyor. Yıkıyordun şöyle gidiyordun mu bitiyordum. Onları tek tek sileceğim, makine, dolabı sileceğim diyor.
Kim diyor lan dayı?
Hayır.
Dayım var.
Bardakları, kapları kurulayacağım diyor.
Sudalanıyorum. Diyorum ki diyorum ne bak başına bela aldım diyorum.
Ben demedim oğlum.
Bela olur mu? Kadınların en güzel yeri mutfağıdır.
Önce bir yapalım.
Zaman bizim en güzeliydi zaten.
Allah.
Valla elinde bezle öyle titriyordu. Yerim böyle bız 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 hemen lavabonun içine gidiyorduk.
Sen beni kurtulacaksın önce.
Tamam hadi gidiyor diyordun he.
O da beni çekiyor.
Hadi oyna bir dakika.
Ya.
Oğlum tuvaleten soğuk.
İki dakika.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna daha geldik. Herkes kendine iyi baksın. Sevdiklerinize kendinize iyi davranın.
Sohbetimiz devam ediyor canlarımız.
Hoşça kalın, bizde kalın.
Hoşça kalın, dostça kalın.
Allah'a emanet olun. Like atmayı unutmayın.
Gel yazdım. Ne?
Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar diliyorum.
Hümeyra'ya da kim görüyorsa o da bay bay diyor.
Ümera sen yerine de ben sallıyorum.
Niye?
Böyle ederim mutlu ben.
Destek vermeyenler, abone olmayanlar Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Git kokmuş ezberlemiş bu.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Süperler Çıkın çıkın gelin.
<laughs> Ne zaman geçtin lan sen oraya?
Babamın kanalında kalın.
Canınızı yerimdir.
Canımı seyirdim.
<laughs>